İlan sitelerini bir Kasım tarihi itibariyle sahte ve aldatıcı emlak ve otomobil ilanlarından dolayı mesul tutuyoruz. Yanıltıcı ilan verilmesi veya bu konuda zafiyet gösterilmesi halinde yüz bin liraya kadar idari para cezası uygulayacağız.
Uygulanırsa yararlı olacağını düşünüyorum.
Faydalı olur. Daha da alınması gerekiyorsa daha da alınması lazım.
Vatandaş en azından bilinçli öğrenmiş olur her şeyi.
Siteler sahte ilanları değerlendirip ya da gerçek mi gerçek dışı mı bunu değerlendirerek daha iyi bir sonuca ulaşabilirler diye düşünüyorum.
Dolandırıcılık çok fazla oluyor. İnsanlar da mağdur oluyor. Tabii devletin böyle bir yasal düzenleme yapması normal, güzel.
Ben yaşamadım ama e, arkadaşlarım çok yaşadılar. Yani dolandırılan da var. Uygulamayı güzel yapabilirsek şahane olabilecek. Bizim de başımızı beladan kurtarabilecek bir şeyler.
Her türlü denetim gerekiyor çünkü o fiyatı yükseltiyorlar. Başka birisi daha yükseltiyor. Benim arabanın değeri buysa onun arabasının değeri benimki daha iyi deyip yükseltiyorlar. Bu şekilde devam ediyor araç piyasası.
Ayakkabı siparişinde bile yaşadım yani ben bunu. İnternetteki herhangi bir sipariş olabilir. İlla teknolojik alet olmak zorunda değil diye düşünüyorum.
Kendileri öder, bize kalmaz. Onlara da bir suç gibi, ceza gibi olur aslında. Ceza niyetinde. Bence çok iyi, doğru bir karar olmuş bence.